Şarköy elli dokuz.
Bravo Hasan abi. Şarköy elli dokuz. <laughs> Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Mürefte'ye bir bisiklet turu yaptık. Kesmedi. Şimdi Terziköy yoluna doğru bir tur daha yapacağım. Ah be abicim be. Şöyle bir Terziköy yoluna kadar bir gideyim. ARITMA tesisine oraya kadar. Madem terledim tam terleyeyim. Eve gittiğime değsin. Artık mürefte falan kesmiyor bisikletle gitmek. Şimdi beni bir tek şu bayır zorlayacak. Vites desem yırttık bu tempoda. Kendim hemen trafik yokken sol tarafa atayım. Şöyle çıktım mı işimi kolaylamış oluyorum. Az kaldı. Evet, Şarköy'e giriş. Geli ve şey Gelibolu ve İstanbul üzerinden girince Şarköy'e giriş. Burası Terziköy yolu biliyorsunuz zaten. Galiba buraya Gelibolu Caddesi de diyorlar. Zaman zaman da duyuyorum yani. Şimdi sakin sakin pedal çevirebilirim. Evet. Arkadaşlar Şarköy küçük bir yer. Yani her gün video çeksek de paylaşsak da gideceğimiz yerler burada kısıtlı. Arada sırada Şarköy dışına çıkıyoruz. İşte Çanakkale falan gidiyoruz nadiren. Arada Tekirdağ'a gidiyoruz. İşte İstanbul işimiz düşünce İstanbul'a gidiyoruz. Lakin İstanbul'dan <laughs> video çekiyorum. iki yüz kişi izlemiyor. Şarköy'den video çekiyorum, paylaşıyorum. bin, bin iki yüz, bin üç yüz kişi izliyor. Yani demek benim kitlem, benim takipçilerim sadece Şarköy odaklı. Şarköy'de sadece Şarköy istiyorlar. <laughs> Ben onu anladım. Yani nereye gidersem gideyim video çekeyim, izlemiyorsunuz. İlle de Şarköy diyorsunuz.
E, arada sırada değişik aktivitelerde bulunuyoruz. Çanakkale'nin değişik yerlerine gidiyoruz. İşte kaya tırmanışı, doğa yürüyüşü vesaire. Çanakkale e, Doğa Sporları Kulübü'nün lisanslı sporcusu olduk. Çadak var Çanakkale'de, bilenler bilir. Çadak sporcusuyuz. E onlar bir etkinlik olduğu zaman zaten paylaşıyorlar WhatsApp gruplarında. E, biz uygunsa Mustafa Bey'le o tarihlerde gidiyoruz, orada işte kamp yapıyoruz. Bir gece çadırda kalıyoruz. Gerçi çadır hayatına da itiraf edelim daha henüz alışamadık. Yani bir gece çadırda yatıyoruz ama gel de bize sor nasıl yatıyoruz. Hiç adapte olamadık ya. Mat üstünde uyumak. Gerçi ben şişme bir tane yatak aldım. Onu şişiriyorum, onun üstüne aa, gene uyuyamıyorum ya. Evdeki gibi olmuyor. Uyuyanlar e, ya da kampta kalanlar nasıl rahat ediyorlar? Anlamış değilim. Herkesin şeyi farklı demek ki. Biz adapte olamadık. Şuradan bakayım, o bizim bir takipçimizin inşaatında herhangi bir farklılık yok. Herhangi bir şey de yok. Çalışma da yok. Ruhsat ruhsat demişti geçenlerde. İsimleri hatırlayamıyorum ama Ali, Ali sanırım Ali Bey olacak yani, neyse. Kusuruma bakmasın artık. Şarköy'e gelince oturacağız, tanışacağız, çay içeceğiz, sohbet edeceğiz. İsimleri iyice o zaman ezberleyeceğiz takipçilerimizin. Bugün koluma da sinek kondu. Kaşındırıyor. Bugün pazarda dolaşırken iki tane takipçimle karşılaştım. Bizim vesilemizle Şarköy'den yazlık tutuyorlar artık. Gelmiş arkadaşımız Atlan Bey. Merhabalaştık. Cuma çıkışı falan. Yazlıkçılar, tatilciler Şarköy'e dökülmeye başladı. Siz neredesiniz? Daha gelemediniz mi? Yurt dışındaki gurbetçiler. Artık sıra size geliyor yavaş yavaş. Bu aydan sonra Temmuz ayında Şarköy güzelleşecek iyice. Zaten benim en çok hoşuma giden ay Şarköy'de Temmuz ayı. Temmuz on beş, Ağustos'un on beşi en sevdiğim zamandır. Bana göre Şarköy'de tatil yapılacak en güzel tarih o tarih. Tabii kişiden kişiye değişir. Herkesin düşüncesine saygı duyarım o konuda. Satılık diyor Ali Can Dingil, yapı ve mühendislik diyor. O bina mı satılık acaba komple? Geçen gün bisikletlerle Kirazlı'ya çıktık.
Kiraz yedik orada, kiraz bahçesinde. Lakin o Çınarlı Bayırı'nı çıkarken bayağı bir zorlandık. Bayağı bir dik bir bayırmış orası. Bayağı yordu bizi. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim ya Resulallah. Önümüzdeki hafta eğer hava sıcaklıkları bir iki tık daha artarsa şöyle deniz sezonu açabilirim. Önümüzdeki hafta öyle bir düşüncem var. Yeter ki sıcaklık biraz artsın. Merhaba. Buradan biraz hızlı geçmem gerekiyor. Burada geçen bana avlayan bayağı köpek oldu. Tekrar o köpekler haşır neşir olmuyordu. Dutlar da olmaya başladı ama öyle güzel dut görmedim hiç. Tanıdık birine denk gelse de gitsek biraz dut yesek. Parmak kadar olacak öyle bal gibi ağzına attıkça öyle.
Şuradan dönelim. Bu kadar yeter. Buranın sahilinden acaba, acaba denize doğru insem. Şuradan bir yerden denize doğru insem. Deniz boyundan çeke çeke gitsem nasıl olur? Video çeke çeke gitsem. Bence güzel olur. Orada baksana. otuz beş tane köpek toplandı yolun ağzında. Ağlıyorlar. İnşallah bana değildir bu avlamalar. Gel de geç. Yolu kapatmışlar. Bu yana doğru da koşuyorlar. İnşallah bana gelmiyorlar. Neyse videoyu kapatayım. Şurada bekleyeyim. Köpekler de alsın. Ya deniz boyundan geçeceğim ya da oradan geçeceğim. Oradan geçemem herhalde. Gemiye geliyor. Şuradan aşağıya ineceğim. Aşağıdan devam edeceğiz. Tabii buradan geçemeyiz. Buradan geçmek zor. Grup halinde olsak belki geçersin de. Tek başına saldırır bunlar bana. Neyse. Videoyu kapatayım da bir çaresine bakayım.